Kanalımıza hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. <laughs> Evet.
Yalnız kanalımıza dedim ha. Yavaş yavaş kanalımı da ele geçiriyorsun galiba.
<laughs>
Şuna da basayım. Evet, kanalımıza hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Bugün 2020'nin
İlk kutu açılışı.
ilk kutu açılışı. İlk günü değil ama ilk kutu açılışı. Şimdi kutumuz ne? Kutumuz bu.
<laughs> Evet.
Yalnız bu arada ağırmış. Bu ne? Başlıktan görüyorsunuz. Çok fazla sürpriz olmuyor böyle şeylerin ama şurada gördüğünüz gibi gene bir Dyson
Ürünü.
ürünü, evet, ailemize katılmış oldu. Tabii bu biraz aslında kişisel bakım ürünü diyelim.
Açalım.
Airwrap Complete serisi bu. Açacağım.
Açalım görelim.
Yalnız bir yandan nereden açılacak onu hani laf kalabalığına getirip onu yapmaya çalışıyorum. Aslında bizim şey yapmamız lazım. Genelde YouTube'da video çekenlerin genelde bir tane kutu açmak için özel bir bıçağı olur.
Bir taraftan aç. <laughs>
Biz önemli değil. Biz herhangi bir bıçakla açabiliyoruz. Fark etmiyor yani.
Meyve bıçağı önemli değil. Biz bizeyiz.
Hiç önemli değil. Bu arada bunu 27 Aralık'tı. 27 Aralık'ta satın almıştım. Bugün ikisi bugün geldi. Normalde aslında 30'unda teslim edilirdi fakat işte tam yıl sonunun kargo telaşında arada kaynamış oldu. Neresi bunun ön yüzü? Hadi şöyle gösterelim. Şöyle dursun. Bu aslında daha çok seni ilgilendiren bir ürün.
<laughs> Evet.
Ama tabii şeyi bozmamak için, gelenekleri bozmamak için ben gerekli şeyi gene yapacağım.
Beliz?
Şunu şöyle koyayım da biraz Beliz'den uzak dursun. Evet, bu Dyson'ın daha önceden biliyorsunuz Dyson'ın bir
<laughs>
şu an Inception yaşadım. Film içinde film, çekim içinde çekim. Ne yapıyorsun? <laughs> Ya kızım, sen de mi kontrol edeceksin?
Tamam, sen devam et. Özür dilerim. Gasp etmeyeceğim.
Sen de mi kontrol edeceksin? Gel. Bu da beni ısırıyor. Oyun zamanı mı şimdi? Sonra oynarız. Arkadaşlar biliyorsunuz Dyson geçtiğimiz senelerde saç kurutma ürünüyle kişisel bakım alanında da farklı bir tarz yarattığını göstererek bu sektöre de ufaktan el atmıştı. Süpürge konusunda hep duyuyorduk. Hani Dyson'ın süpürme konusunda gerçekten iyi olduğunu duyuyorduk.
Muhteşem.
Fakat deneyimleme şansımız olmamıştı.
Gerçekten muhteşem. İnanılmaz keyifli. Sözünü balla kesiyorum. Çok affedersiniz.
Önce ürünü söyleyelim.
Çünkü çok fazla ben kullandığım için.
Konuya giriyorsun. Dur.
Tamam, peki.
Çünkü yapacağın yorumda ürünün bilinmesi lazım.
Tamam, evet.
Bundan önce Dyson'ın V11
<laughs>
Pro serisini almıştık. Kablosuz şarj süpürgesini.
Evet.
Gerçekten şahane bir ürün.
Evet.
Sen daha çok kullandın. En azından onunla alakalı şeyi söyleyebilirsin. Ben de bu sırada kutuyu yavaş yavaş açmaya başlayayım. Nasıl kablosuz süpürgesi?
Ben kablosuz süpürgeden çok memnunum.
Beklediğin gibi mi?
Çok çok memnunum. Sadece şunu söylemişlerdi. Daha doğrusu internetten görmüştüm. Birkaç kişinin yorumu sürekli eliniz tetikte kullandığınız için parmak ağrısı olduğunu söylüyorlardı. Kesinlikle böyle bir şey yok. İnanılmaz derecede hafif ve çok hassas.
Ben de kullandım. Güzel.
Yani buz seviyesinde kullanmaya hiç gerek kalmıyor. Medium'da da kullanmaya gerek kalmıyor. Sadece yani en uzun süre kullanacağınız ve ayarını çok açmanıza gerek kalmayan durumda bile, en düşük ayarında bile 1 saat, aslında 80 dakika ama tamamı Eco modunda. Ben Eco modunda 15-20 dakikada, abartmıyorum, parkeleri, koltukların üzerine, halıları çok rahat bir şekilde, hadi 20 dakika olsun ya, 20 dakika sadece mutfak halısını almıyorum koltuklara değdirdiğim için.
Evet. Lafını unutma ki evimiz dubleks. Hani düz ayak da bir ev değil.
Evet, merdivenler de dahil.
Merdivenler de dahil olmak üzere.
Çünkü o kadar pratik ve o kadar yumuşak geçişleri var ki hiç hissetmiyorsunuz. Gezerken, dolaşırken bir bakmışsınız ev pırıl pırıl.
Aynen öyle. Şimdi evet, kutu açılışına tekrar geri dönüyorum. Bu arada Baileys kutu girme oyununa şu dakika itibariyle başlamış durumdadır.
<chuckles> Ve ben de çekeyim.
Çekebilirsin. Ben bir yandan YouTube için çekeyim, sen bir yandan sosyal medya için çek.
<chuckles>
Şimdi neden bu ürün? Aslında benim hani çok ilgi alanım değil. Ben normalde çok da fazla açıkçası böyle saç şekillendirme ürünü falan kullanmıyorum. Bu aslında tamamen senin için tercih ettiğimiz bir ürün oldu. Şimdi Dyson'ın beni en çok etkileyen şeyi kablosuz süpürgesindeki performansı oldu. Yani bu ürünü aslında daha önce bakmıştık.
Hı hı.
Yani normalde kablosuz süpürgeden daha önceydi. Fakat kablosuz süpürgedeki performansı gördükten sonra bunun gerçekten bu sektörde çok iyi bir ürün olacağına inandım ve YouTube'da da çok fazla videosunu izlemiştim zaten.
Evet.
Şimdi herhalde en güzel şeylerden biri şu an şu kutudan çıkacak şeydir diye tahmin ediyorum. Evet, şöyle. Bu arada gerçekten ağır. Yani
<chuckles>
evet, bunu hemen kenara koyacağım. Evet. Şöyle dursun. <laughs> Şöyle açıyorum.
<chuckles>
Şurada bir mıknatısımız var. Hop.
Çok şık.
Evet. Ta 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 tam. Ürünlerimiz burada. Yalnız çok güzel bir şey yok mu? Bayıldım. Ben bundan sümen takımını istiyorum kendime.
<laughs>
<laughs> Bana lütfen bunun sümen takımını yollayın. Yalnız gerçekten bu adamlar nasıl ürün pazarlayacaklarını çok iyi biliyorlar. Şu yani kutuyu bu şekilde gönderiyor olması ürünle beraber gerçekten pazarlama açısından çok akıllıca bir şey, hareket diyeyim. Yani kapağı açtığınızda şöyle gene deriden yapılmış ki hani orijinal deri midir çok bir şey diyemeyeceğim ama öyle gibi duruyor. Yani şık bir kapağı mevcut. Şurada gene bir koruma şeyi yapmışlar kartondan. Onu kenara koyayım ama şunları şöyle koyacağım. Şöyle bir bilgilendirme şeyi çıkmış. Bu QR kod olayı da süper. Orada nasıl kullanacağımızı görmüş olacağız. Şimdi bu aldığımız bizim Complete serisiydi. Bir yandan tabii bununla ilgili destek alacağım. Ben çok net bilmiyorum hangi ürün ne içindir ama şimdi şu normal kurutma başlığımız. Aslında saç kurutmadan ziyade bu saçlara şekil vermeden önce en azından nemini almanız için <laughs> bir adet aparat.
Yaramaz. Hayır.
Şu an Beyliz'le ilgilenmiyoruz diye.
Senin mama tahtan var. Hayır, çok çok ayıp, çok ayıp, çok ayıp. Hayır bebeğim. Hayır.
Bu dediğim gibi saçlarınızı ilk şekillendirmeden önce kullanmanız gereken kurutma başlığı aparatı diyelim. Şurada başlıklarımız var. Hani ben bunların milimleri konusunda çok bir şey diyemeyeceğim ama hemen şuradan destek alayım o konuda.
<laughs> Şimdi ben kısaca şöyle anlatayım. Bu başlığı taktığınız zaman bunun üzerinde ok işaretleri var.
Evet sen
Başlığı takmanız çok kolay. Çıt diye oturuyor zaten. Ok işaretlerinin olduğu yöne doğru, yani şu şekilde tuttuğunuz zaman saçı bu şekilde kavruyor ve bunu kendisi döndürüyor. Ben daha sonra saçlarımda uygulamalı şekilde de size çeker gösteririz. Bunu bu şekilde ok yönünde kendisi kavruyor ve bu bukleleri, bu kalın başlık bu arada, bu bukleleri bu şekilde tutuyor.
evet 40 milimlik başlık bu.
Daha sonra bunun soğumasını bekliyorsunuz ve açtığınız zaman zaten bukle bukle olmuş oluyor.
Bukle bukle oluyor.
Biz saçlarımızı yaparken maşa olsun, fön olsun, kuaförde olsun ya da kendimiz yapmak istediğimizde yüksek ısıya maruz kaldıkları için saçları kurutuyor ve saçlarımızın yıpranmasına sebep oluyor. Fakat Dyson o kadar güzel bir teknoloji geliştirmiş ki kesinlikle ısıyla saçlarınıza zarar verme gibi bir sıkıntı yaşamıyorsunuz ve hiçbir şekilde kırılma yaşamıyorsunuz.
Evet.
Bunu zamanla kullandıkça daha da iyi anlayacağız. O biraz önce gösterdiğim başlığın diğer yöne doğru. Yani bir tarafı sağ tarafa yapmak isterseniz sağa doğru bukle yapabilirsiniz. Bir de aynı başlığın sol yönlü oku var. Bir de sola doğru bukle yapabilirsiniz. Yani bu tamamen size kalmış. Her iki tarafı da bu şekilde de döndürebilirsiniz.
Evet.
İsterseniz içe doğru da yapabilirsiniz. Kalın bukleydi onlar. Bunlar <laughs> ince bukleler.
Bunlar 30 milim diye geçiyor.
Bunlarla biraz daha incesini şu şekilde yapabilirsiniz. Bir de bunların dışında
2 adet başlığımız mevcut taramak için.
evet, biri şu başlık taramak için, şu şekilde taramak için yine aynı şekilde hava üfleyerek bunlar akımla o şekilde çalışıyor. Çok aşırı yüksek bir sesi yok. Rahatsız edici bir sesi yok.
Evet. Şöyle göstereyim. Şu ucunda plastik olanlar yumuşak düzleştirici diye geçiyormuş.
Rahatsız olmuyorsunuz. Evet.
Bu da sert düzleştirici diye geçiyor.
Evet.
Bu arada bunlar oynuyormuş. Sen şeyi söylerken ben onu hatırlatmayı unuttum.
Hı hı.
Cihazın kullanmış olduğu o hava akımını da Coanda etkisi diyorlar. Çok yaşa. Bak mesela sen onu güzel söylemiştin. Ben o kadar izlememe rağmen dikkat etmemiştim onu. Gerçekten yani iki başlık ayrı ayrı yedek diye düşündüm ben ama evet senin dediğin gibi ok yönleri varmış.
Değil.
Şimdi ben de yeni fark ettim.
Hı hı.
Ben açıkçası mıknatıslı sanıyordum ama videosunu izledikten <laughs> sonra o dil ne kızım öyle, yerim o senin dilini. Video izledikten sonra hava akımıyla yaptığını gördüm.
Hı hı. Hı hı.
Aslında yani havayı kullanarak bunu yapıyor. Bu da güzel bir teknoloji.
Bir de bir şey daha söylemek istiyorum. Şimdi saçlarımızı tamamen kuru olduğu bir şekilde kullanmıyoruz bu ürünü.
Hı hı.
Hafif nemli olması gerekiyor ki yıpratmaması için, daha sağlıklı, daha güzel bir görünüm elde etmek için hafif nemli bir şekilde kullanmamız gerekiyor.
Nemli olması gerekiyor diyor, evet.
<laughs> Ay, şapşal kızım benim.
Evet, bu da bak bebecik neymiş bu?
<laughs>
Belicik. <laughs> Dilin de dışarıda kaldı. Bu da yine dire aparatlarından bir tanesi. Bu da yuvarlak hacimlendirici fırça olarak geçiyormuş. Bu arada şu morları çok güzel bir renk.
Evet, harika.
Yani biraz hani fırçalı, evet fuşya gibi.
Fuşya renginde.
Ama renk tonu çok güzel. Şurada ana makinemiz var. Şu şekil. Belicik, özür dilerim babacığım, bunu böyle alacağım. Bunu şimdilik çok çıkarmayayım. Sen sonra da detaylı bakarsın. Bunu mecbur açmak zorundayım.
Hı hı.
Açmadan çıkaramayacağım.
<clears throat>
Dyson'ın şeyi gerçekten çok güzel. Yani ürün aksesuarı ilk satışında gerçekten çok güzel. Yani şunu yapmıyorlar. İşte biz bu ürünü satıyoruz. İşte başlığı bu kadar. İşte fırçası bu kadar. Şu bu kadar.
Bir paketle hepsini alabiliyorsunuz. Bu da gerçekten büyük bir avantaj. Şu an Baileys'i görmeniz lazım. Hatta şu an bu Baileys'in bu halini bir senden alacağım onun videosunu. Bu linkin altına atacağım. Halini görmeniz lazım.
Anneye hediye çıkarılmaz. Çok ayıp. Anneye babaya hediye çıkarılmaz.
Şimdi bugün bunu yapmasının tek sebebi şu. Dışarıdan gelir gelmez video açılışına oturduk. Benimle ilgilenmiyorsunuz bu hareketler. Onun hareketleri şu an. Yani şey gerçekten güzel. Yani bu adamlar bu işi biliyor.
Kesinlikle.
Hani şöyle baktığınızda bir bunu tam olarak ne ürün diyebilirsin? Hani saç şekillendirici bir ürün diyebilirsin ama yani şu kalite olayı gerçekten çok şık.
Evet. Evet.
Hani görüntüsü şu düğmelerin üstündeki, bakın şöyle göstereyim. Düğmelerin üstündeki o parlak sanki metalmiş havasını vermeleri, değil mi? Çok şık duruyor bence. Yani düğmelerin parmak olarak ergonomisi falan çok güzel. Tabi bunun daha sonra detaylı kullanım videosunu çekeriz.
Hı hı.
İşte başlıkları şu şekilde oturtturarak kullanıma hazır bir şekilde başlıyoruz diye düşünüyorum.
Evet.
Bunu daha sonra böyle yapıp çıkarmamız gerekiyor.
Hı hı.
Yavaş yavaş öğreneceğiz.
Evet.
Onun dışında kutunun içeriğinde bir adet çok güzel paketlenmiş bir kitapçığımız mevcut. Ve ayrıca şurada bir şeyler daha var. Onlara da bakacağım hemen.
Şuradan fişe takıp istersen bir ucundan gösterebiliriz. Sesini en azından duyurabiliriz. Çok ses olduğundan dolayı.
Onu bence daha sonra yapalım.
Sonra mı çekelim?
Onu sonra yapalım.
Tamam.
Çünkü şeyi kullanırız.
Detaylı video.
Yani hem kurutmayı kullanırız. Çünkü onu da göstermek lazım. Hem de bir keresinde şeyi kullanırız.
Tamam.
Bu da fırça temizleme başlığı arkadaşlar. Bak bu da çok güzel bir şey. Neden diyeceksin? Galiba şu fırçadır diye tahmin ediyorum bunu. Bunu şu şekilde yaparak fırçanın içinde kalmış olabilecek, evet, saç tellerini
Evet. İçinde kalan saçlar. Bu arada inanılmaz derecede hafif.
temizlemek için bir fırça yapmışlar.
Çok hafif gerçekten. Muhteşem.
Ve şeyi çok güzel gerçekten. Hani tipi çok güzel.
Ya bunu sadece bayanlar olarak diye düşünmeyin.
Kaliteli bir şey aldığını biliyorsun.
Artık günümüzde saçlarını uzun kullanan erkekler de var.
Erkekler de var, evet.
Yani kullanabilirsiniz çok rahat bir şekilde.
Yani benim saçlarım uzun değil. Ben hani normal tipte bir saç kullanıyorum ama mesela banyodan sonra şu başlığı kullanabilirim. Çok güzel gözüküyor. Yani şöyle elime yaptığımda.
Evet. <laughs>
Beliz, seni de tarayalım mı kızım bununla böyle böyle? Üfüttürelim mi sana da?
Normal saç kurutma makinelerindeki gibi üzerinde iki ayar var.
Evet, fan ayarı ve şey.
Yine aynı şekilde evet, sıcak ve soğuk ayarı da var. Normal kurutma olarak da kullanabildiğimiz gibi.
Gayet hafif bir ürün.
Ve kablosu inanılmaz uzun.
Altında filtre olduğunu göstermiş. Ben çok beğendim.
Oo.
Çok hoş, çok şık.
Bakar mısın şuna? Yani banyonuzda priz olmasa bile hani en yakındaki bir prize takıp yani hareket ederken bile çok rahatlıkla, değil mi?
Evet. Çok rahat. Evet.
Kullanılabilecek kadar uzunluğu var.
Evet.
Tabii şunlara teknik olarak bakmak lazım ama mesela ilk defa böyle bir priz şekli görüyorum. Büyük ihtimal hani bunda akım koruma gibi bir sistem olabilir.
Olabilir.
Çünkü böyle şeylere önem veriyorlardır diye düşünüyorum. Bence kablo uzunluğu da gayet başarılı.
Renk uyumu da gayet hoş. Bakın şöyle parlaklığına.
Evet, çok güzel yapmışlar.
Çok güzel.
Gerçekten çok güzel yapmışlar. Bu adamlar bu işi biliyor.
Memnun kalacağımızı düşünüyorum. Değil mi anneciğim? Memnun kalırız değil mi Beyliz?
Beyliz şu an çok mutlu yalnız ha.
<laughs>
Gerçekten Beyliz şu an aşırı mutlu. Neden? Çünkü bütün videoyu sabote ettin.
Sakın onun içine girme. Hayır.
Devirebilirsin. Devirmek istiyorsan onları da devirebilirsin babacığım. Evet. Şimdilik ürünümüzle ilgili kutu açılışıyla alakalı diyeyim en azından.
Hı hı.
Ürün detaylarımız bunlar.
Anlatabileceklerimiz bunlar.
Tabii bunu denemedikçe göremeyeceğiz tam olarak nedir ne değildir diye. Ama şöyle söyleyeyim. Özellikle evet.
Kullandıkça çok rahat bir şekilde anlatmış olacağız.
Ama kablosuz süpürgesinden sonra bu ürünün kötü olabilme ihtimali olduğunu düşünmüyorum.
Ben de.
Çünkü şeyi de çok araştırmıştık, kablosuz süpürgeyi. Gerçekten efsane. Aslında onunla da ilgili bir gün detaylı bir şey çekmemiz lazım bence.
Kullanarak gösterebiliriz.
Kullanarak çekmemiz lazım. Onu da görmelisiniz. Şimdi tekrar kutuyu kapatıyorum. Şöyle güzelce tertemiz.
<laughs> Seyahatlerinizde de çok rahat bir şekilde taşıyabileceğiniz güzel bir yerleşimi var.
Evet, yani aksesuar olarak da çok güzel.
Hı hı.
Yani odanıza bile koysanız ki hani genelde böyle kişisel bakım ürünleri çok odalarda tercih edilmez.
Evet, evet. Evet.
Hani dolaba kaldırılır şeye. Ama bu çok rahatlıkla, evet, yani hani öyle direkt su tabii ki de zarar verecektir buna ama yine de dokusu çok güzel.
Banyonuzda da kullanabilirsiniz. Su değmez. Suyun değebileceği bir yer değil ama artık banyo dolaplarımız çok farklı farklı.
Rafların üstüne falan, evet.
Evet, çok güzel koyulabilir.
Ve derli toplu, yani şu an içinde her şey var.
Hı hı.
Senin dediğin gibi bir seyahate giderken hani bunu almanız
Sadece yani bu şekilde götürmek istemeseniz bile sadece iki başlığı ve sadece kurutucuyu götürmeniz bile sizin için yeterli olacaktır.
kurutucuyu kafi olacaktır. Evet, bu videomuzdan da bu kadar.
<chuckles>
Yeni bir ürünün heyecanıyla beraber. Yalnız burada ilk defa bu kadar kısa belki şey çektik. Hoş, yani çok fazla detay verilebilecek bir şey yok.
Evet. Evet.
Kullanmamız lazım. Onun için de senin ürünü kullanabileceğin bir gün şey yaparız.
Evet.
Denemiş oluruz.
Ürünle ilgili bilgi vereyim ben kısaca. Hani nasıl aldık? Gene Dyson.com.tr üzerinden satın aldım ben bu ürünü. Neden diyeceksiniz? Şunun üstüne basa basa söylemek istiyorum. İlk kablosuz süpürgeyi aldığımızda normalde internet sitesinde bulunan kutu içerisindeki aparatların iki tanesinin eksik olduğunu fark ettik kutu açılışını yaparken. Ve biz Dyson destek ekibine sadece bir mail attım ben. İşte sipariş numaramı belirttim. Ve dedim ki normalde web sayfasında yayınlanan içeriğe göre iki adet parçanın eksik olduğunu söyledim ve eksik olan parçaların ekran görüntülerini atıp yolladım. Hiç ne bir kere aradılar ne bir kere sordular. Ertesi gün bana mail geldi. Dediler ki eksik parçalarınızı direkt kargoya verdik diye.
Yani itimatları tam.
Evet, yani müthiş bir müşteri sorumlulukları var, öyle söyleyeyim. Yani bu bana göre bir sorumluluktur.
Evet. Biz de aynı şekilde onlar nasıl müşterilerine bu kadar itimat gösteriyorlarsa biz de inanılmaz derecede onlara artık güven duyuyoruz.
Aynen öyle. Yani tekrar,
O sebeple zaten hemen arkasından bu ürünü tercih ettik.
evet, yani tekrar bu ürünü Dyson'ın kendisinden almamın sebebi o oldu açıkçası. Tabii şöyle de bir şey var. Dyson'ı kendisinden almanın ikinci bir avantajı, ürününüzü direkt zaten adınıza soyadınıza kaydedilmiş olarak geliyor. Hani ürün geldikten sonra kaydettim mi etmedim mi, işte servisle ilgili sıkıntı yaşar mıyım yaşamaz mıyım, öyle bir sıkıntınız olmayacaktır.
Garanti süresi onları söylemeyi unuttum.
Ama yine söylüyorum, Dyson'ın müşteri destek ekibi gerçekten bu konuda çok profesyonel.
Evet.
Mesela bu ürünle ilgili kargoda bir yanlış anlaşılma oldu. Sadece kargonun bir ekran bölümünde hani sadece bir ilde bir yanlışlık olmuştu. Ben sandım ki ürünü başka bir ile gönderdiler ama mail yazmama rağmen 3-4 saat içinde hani bilgi alarak tekrar maile çok hızlı dönüş yapıyorlar. Hoş, bugün de zaten ürünümüz teslim edildi.
UPS kargo ile geliyor. Çok güvenli.
Evet, UPS de süper bir firma.
Hiçbir şekilde bir gecikme veya başka bir sıkıntı yaşamıyorsunuz.
Evet. Arıyorlar.
Evet, çok nazikler, inanılmaz derecede nazikler.
Evet.
Herhangi bir sebeple taşıyamayacağınız veya yardımcı olmasını istediğiniz bir şey olduğunda da seve seve yardımcı oluyorlar. Çok güler yüzlüler. İşlerini de gerçekten profesyonel şekilde yaptıklarını düşünüyorum.
Aynen öyle. Ben de katılıyorum ona.
Evet, emeği geçen herkese kendi adıma teşekkürler.
<laughs> Güle güle kullan.
Öncelikle eşime tabii ki de. <laughs>
Ürünü evet Dyson'ın kendi sayfasından aldım. Güncel olarak fiyatları tabii ki de değişiyordur ama ben aldığımda 3799 liraydı. Diğer internet fiyatları biraz daha pahalıydı ama Dyson'ın kendi sayfasında indirimdeydi. Tabii bu şey gün gün fiyatları gene değişebilir, artabilir, azalabilir. Onu kendi internet sayfasından takip edebilirsiniz.
Artı olarak UPS evet bu konuda gerçekten çok iyi.
Evet.
Yani ilk ürünü getirdiklerinde de çok nazik davrandılar.
Kesinlikle.
Ve gerçekten gününde teslimat yapıyorlar. Artık bildiğimiz diğer firmalar eskisi gibi değil. O yüzden UPS'in hala böyle devam ediyor olması gayet güzel bence, sevindirici.
Sevindirici.
En azından kutumuz geldiğimizde kutumuzda ezik yok, değil mi? Yırtık yok. İşte ne bileyim bir darbe yok. Çünkü bugün hatırlıyorsan sana sordum, kutuda bir şey var mı? Hani darbe var mı?
Hiçbir sıkıntı yok.
Hani şu sıralarda bunu çok yaşıyoruz çünkü. Ama hem Dyson'dan hem de Dyson'a hizmet veren UPS'den gerçekten memnunuz bu konuda.
Evet.
Ürün tabii ki de iyidir diye tahmin ediyorum.
Kullanıp en kısa sürede size
Evet, bunu test etmiş olacağız. Onunla da ilgili güzel bir video çekeriz diye ümit ediyoruz.
evet.
Ve videomuzu sonlandırıyoruz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Yorumlarınızı da bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Bay bay.